Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün Reyna gameplay'ini izleyeceğiz. Yani daha önce hani izlemiştik Reyna ama bugün farklı bir Reyna'nın gameplay olacak. Haberiniz olsun. Yani daha önce görmediğimiz bir gameplay. Yeni bir görüntü hocam. Sizler de zaten Valorant Mobile'i çok fazla izlediğiniz için bu da yeni bir beta görüntüsü olduğuna göre birçoğunuzun görmediği bir beta görüntüsü. Güzel bir şekilde izleyeceğiz bugün. Dostlarım videomuza başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde hala abone olmadıysanız veya bildirimleri tümü yapmadıysanız ekranda gördüğünüz şekilde yaparsanız çok çok mutlu olurum. Hocam böyle herkesin bildirimleri tümü yapması kanalın yani en önemli noktalarından biri. Bu yüzden bunu her videoda sık sık böyle hatırlatıyorum. Bu yüzden tümü yapmayı unutmayalım bildirimlere abone olduktan sonra. Videonun başındayken de arkadaşlar cidden attığınız o bir like sayesinde YouTube bizi öne çekiyor. Böyle herkes videoyu uzun bir şekilde izlese, like'ları atsa videonun başında cidden YouTube bizi öneriyor direkt. Bu yüzden like'ları atmayı unutmayalım. Attığınız like'lar çok fazla önemli arkadaşlar. Yani her videoda zaten bir 100 like'ı geçelim hocam. Yani 100 like bandını koyalım kendimize. Önemli like'lar çünkü. Bakalım bu videoya 100 like gelecek mi diyorum. Şu anda videoyu izlediğimiz kanal açıklamaya da kanalın linkini bırakacağım. Onu da gidip destek olabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmadan hızlı bir şekilde gameplay'e geçiyoruz ama sizlere bir şey söyleyeceğim. Biraz üzüleceksiniz. Bir gameplay'e geçeyim hemen söyleyeceğim. Hocam gameplay ekranına geldik gördüğünüz gibi ama gameplay arkadaşlar benlik değil. Vallahi billahi benlik değil. Gameplay şu anda bulanıklığı bu şekilde. Hani bu da benim suçum değil. Vallahi bak benim suçum değil hocam. Şu facecam ekranımızı da bir şöyle alalım. Hani benlik bir problem değil bu. Bir tık böyle bulanıksa kusura bakmayın şimdiden. Hani 480p yüklemiş kardeşimiz. Niye öyle bilmiyorum. Ama benlik bir sorun değil yani. Hocam güzel bir Reyna gameplay anlayacağınız. İzleyelim bir kendimize gelelim. Yeni bir görüntü. Bir kill aldı. Körü atacağım mı oraya? O hangi özellikti lan? Güzel, onu da aldı. Birisi bir alev çekti hocam. Oradan bir Phoenix'ten alev geldi. Mermi değiştir sıçtın kardeşim yoksa harbiden. Yani gameplay nasıl gözüküyor size şu an bilmiyorum arkadaşlar ama bir tık bulanıksa dediğim gibi benlik değil. Başlığa 1080p yazmış ama videonun kalitesi çok değil yani, bulanık biraz.
守方获胜。
Güzel. Oğlum adam kaç kişi aldı ilk elden? Şu anda 1-1 yaptılar galiba değil mi? Aynen öyle. O 7-5'e gelmiş durum. Adam galiba sadece vurduğu anları koymuş. Bir kör geldi. Güzel yere atmadı sanki körü. Aynen, kimse yok çünkü. Bir kör daha dönüyor. Orada mı lan adam? Aa orada orada. Güzel, tamam. Doğru tahmin. Adamı direkt kör etti gördüğünüz gibi, aldı hocam. Hani hocam yani Hyperfront'u o kadar oynadık ya, böyle kör mör atıyoruz falan. Hani bunu izledikçe insan bir rahatlıyor. Hani bir şeyin sahtesini veya ne bileyim orijinalini yemezsin, çakmasını yersin, sonra orijinalini yiyince çok tatlı gelir ya.
还剩一名敌人，爆能器 已部署，
Şu an Valorant Mobile izleyince de öyle oluyor bana. Büyük ihtimal size de öyle oluyordur.
攻 方获胜。
Bir kill daha aldı. Bizim adam oynuyor dayı. Kaç? 7-7 mi oldu? Galiba 7-7 oldu. Bak o maçtan ayrı şu an başka bir maça geldik. Adam vurduğu anları koymuş sadece galiba. Güzel. Bir de sürekli aynı silahla oynuyor niyeyse. Onun da sebebini bilmiyorum. Adam niye desen mezen almamış onu da bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kanal zaten linki açıklamaya koydum. Hani o yüzden bir destek olabilirsiniz gidip, haberiniz olsun diyorum abi. Oğlum bunun crosshair'ı niye öyle? Ay en sevmediğim crosshair. Crosshair'ı çok dağınık. Artı da değil, nokta da değil. Bok gibi crosshair dayı, ben anlamadım. Yani tam ayarlarını yapmamış zaten galiba.
爆能 器已部署，还剩一名敌人。
3 parmak oynuyor. Güzel aldı onu. Dürbün açık vuruyor zaten sürekli lan. Hocam bir kör mör at, bir şeyler yap bakayım. Görelim. Hünerlerini görelim senin. 4-1 yeniliyorlar bu arada arkadaşlar. Öyle de bir sorunumuz var yani.
Normalde bildiğiniz gibi bizim bir izleme ekranımız vardı arkadaşlar. Böyle küçük bir şekilde izliyorduk gameplay'leri. Çok gözünüz kör olmasın diye öyle yapacaktım. Güzel, onu da aldın. Ama öyle yapacaktım ama onun fotoğrafı bilgisayar ben sıfırladığım için daha önce o fotoğraflar kaybolmuş. İşte izleme ekranı fotoğrafı falan. Onu bir daha yapmayı üşendim şu an yani, harbiden delireceğim, kaç gündür video düzenimiz bozuk. Oyalanmak istemedim. Yani bugün bu videoyu siz 4.30'da izliyorsunuz büyük ihtimal. 4.30'a yetiştirmek için uğraşıyorum. Çünkü ondan sonra gideceğiz. Biz Survivor tepki videoları da atıyoruz bildiğiniz gibi diğer hesaplarımıza. Onun videosu falan var. Her şeye yetişmeye çalışıyorum anlayacağınız. Böyle olaylar yani arkadaşlar. Yetiştirmek için izleme ekranından yapmadım. Ay bıçak deseni güzel. Harbiden güzel usta. Şu an ben OBS ekranından izlediğim için, yani ben OBS ekranında gördüğüm için kaydı böyle bir tık bana akıcı geliyor. Çok bulanık görmüyorum. Ama siz ne şekilde izlerseniz YouTube'a yüklendiğinde hiçbir fikrim yok. Görüntü kalitesi çok kötüyse de dediğim gibi sadece bu videoluk için geçerli. Normalde bu böyle kalitesiz yani izlemiyoruz. Hocam bir kör geldi. Nereye bakıyorum manyak? Adamın şu crosshair'ı beni deli etti ya. Nokta yapsana şunu kanka. Bak hareket ettikçe büyüyor crosshair. Vallahi bak çok gıcık oldum. Tabanca deseni galiba arkadaşlar bu tabanca desenini işte operatörü falan filan setle beraber Battle Pass'te verecek. Yani oyunun ilk Battle Pass'inde güzel, onu da aldı.
还一名 敌人。
Oyunun sezon 1 Battle Pass'inde bu tabanca desenini işte bunun aynısı operatörü falan alabileceğiz.
东方获胜。
Artık oyun bir gelirse Allah'ın izniyle. Millet harbiden kafayı yemiş delirmiş yani. Globaldeki insanlar da bekliyor falan filan ama. Ya şunu söyleyen taraf artık daha fazla arkadaşlar. Warzone Mobile gibi olacağına, Warzone Mobile kadar kötü çıkacağına bekleyelim daha iyi diyor herkes. Ben de o taraftayım ama bu kadar da beklemek istemiyorum. Yalan yok. Yani artık çıksa keşke yani. Hayır. Harbiden öveceğim ben. Delireceğim. Bir de bu hani bu betaları arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bu oyundaki betaları hani Android cihazlarla çekiyorlar. Yani herkes Android cihazıyla oynuyor. Oyunda ben çok büyük bir optimizasyon sorunu olduğunu düşünmüyorum Warzone Mobile kadar. Çünkü herkes farklı farklı Android cihazından gameplay atıyor. Mesela bir sürü farklı farklı Android cihazlardan beta görüntüleri paylaşanlar var. Ve oyun kimse de o kadar fazla kasmıyor. Hatta ben hiç kimse de görmedim oyunun kastığını.
爆能器落在 B 区。
Bence oyunun optimizasyonu da iyi ya. Bilmiyorum ne için bekliyorlar ama belki de diğer cihazlarda sorun var. Onları yapmaya çalışıyorlar. Güzel bir kill geldi hocam. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilemiyorum.
还 剩一 名敌人。
Güzel, aldın onu da. Adam sürekli dürbün açarak oynuyor. Pek ayar yapmamış veya 3 parmak oynadığı için dürbün açıp oynuyor yakın mesafede. Hyperfront'u çok fazla soranlar var. Hala beta açık mı diye. Hyperfront'un betası nereye kadar açık bilmiyorum.
爆 能器已布。
Ayın 31'inde kapanabilir. Bilmiyoruz yani Hyperfront'la ilgili. Globale çıkış tarihi de vermediler.
东方获胜。
Hyperfront ne olacak bilmiyoruz arkadaşlar. Valorant Mobile çıkana kadar Hyperfront daha önce çıkarsa ki ben Hyperfront'un daha önce çıkacağını düşünüyorum. Yani Hyperfront daha önce gelirse arkadaşlar Hyperfront geçeceğiz. İşte Hyperfront'a gelen desenleri açarız. Böyle para yatırırız. Sürekli içerik çekeriz falan. Valorant Mobile gelene kadar idare ederiz Hyperfront'la. Sonra Valorant Mobile'e geçeceğiz. Eğer Hyperfront'u çok severseniz, bunu önceki videolarımda da söylemiştim. Hem Valorant Mobile gelir kanala hem de Hyperfront gelir. Çünkü Hyperfront sayesinde çok büyük yerlere gelirsek Valorant Mobile çıkana kadar Hyperfront'u asla yarı yolda bırakmam. Yapımızda, kitabımızda öyle yazmıyor dayı bizim. Hocam gebereceksin gideceğim bombaların arasında. Bir körü yapıştır. Yapıştır. Güzel. Büyük ihtimal kör oldular diyeceğim. Oldu mu lan? O neydi lan? O vurduğu şey neydi göremedim. Uzaktan izliyorum ya.
Güzel, çok güzel. Şu an 5-4 yeniliyorlar da bizim adam ufaktan oynuyor ya.
爆 能器落在 B 区。
Bizim adam %50'sini veriyor sanki oyuna. Çok da iyi oynamıyor ama. Sürekli bir dürbün açıyor dayı. Bir de hani şey olmayabilir. Jiroskop açık olmayabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir garip oynuyor çünkü. Baksana. Sanki jiroskop yok gibi oynuyor ama bilmiyorum. Türk değil bu arada galiba. Çünkü hani kanalına biraz baktım ama. Türk sen de kardeşim yorumlara yaz. Çünkü en başta Risus'a da Türk değil demiştik. Adam Türk çıktı sonradan anasını satayım. Belki bu da Türktür. Spike'ı yapıştır kardeşim. Hani siz sırf istiyorsunuz diye bak gerçekten Hyperfront'la ilgili çok fazla video çekebilirdim.
爆 能器已部署。
Belki rank videoları, challenge videoları falan yapabilirdim beta'da. Ama yapmak istemedim. Rank seviyemizi de ciddi bir şekilde yükseltip belki sıralamaya girerdik. Ama arkadaşlar siz abi ne olursa olsun Valorant Mobile at diyorsunuz. Hatta Discord'dan yazan kardeşimiz işte diyor ki abi sen sırf yeter ki Valorant Mobile at, videolar ben editleyeyim diyor, izleyeceğim videolar falan. Hani o kadar fazla Valorant Mobile istiyorsunuz. Ben de sizi tabii ki de sizi kıramam.
还剩一名敌人。
Ne istiyorsanız onu yapıyoruz çünkü bu kanalda. O yüzden hocam geliyor yani Valorant Mobile izlediğimiz videolar. Bana sorarsanız ben bir oyunu oynamayı daha çok seviyorum. İşte oyunu oynayıp içerik üretmeyi, videolar üretmeyi, videolar yapmayı daha çok seviyorum ama ilk defa bu kadar bir oyunu izleyerek içerik çektiğim oldu yani.
攻方获胜。
Bu kadar 10 yıldır, yaklaşık 10 yıldır YouTube'dayım. Harbiden yıldım yani izlemekten.
他们破 绽百。
Harbiden yıldım, yeter. Mayıs ayının sonundaki beta falan filan. Mayıs ayının sonunda beta gelir mi gelmez mi? Bununla ilgili, bunun hakkında da videolar gelecek. Valorant Mobile genel olarak aydan aya bir analiz ediyoruz, yorumluyoruz bildiğiniz gibi. Bu ayda Mayıs'a özel onun da videosunu yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun dışında bir gelişme falan var mı diye merak ediyorsanız hala yok. Twitter sayfalarına bakıyorum. Genel olarak işte Riot'un sayfalarına falan gitmiyorum hiç. Çünkü zaten Riot direkt duyurmuş olsa Instagram'da, TikTok'ta her yer duyurur. O yüzden sızdırdıkları oyunla ilgili bilgi sızdırıyorlar ya Twitter sayfaları. Bir onlara bakıyorum. Onlardan da hiç ses soluk yok. Bakacağız. Harbiden bakacağız. Vur dayı onu. Alamadı lan. Orada 5-5 olmuş hocam. Ana adamın cihazı bir cız etti, gördünüz mü? Dığıt diye ses geldi usta.
爆能器落在 B 区。
Adamın cihazı ne acaba? Bilmiyoruz. Harbiden bilmiyoruz. Mesela Resus'un yüklediği videolar çok akıcı arkadaşlar. Muhtemelen Resus'un cihazı üst seviye bir Android cihaz diye düşünüyorum ben. Çünkü yüklediği videolar çok akıcıydı onun videoları yani. Bu arada Anakin de keza. Anakin'in videoları da çok akıcıydı.
最后一人，还 剩一名敌人，
Yani muhtemelen bu izlediğimiz şu anki adam diğer adamlardan, bizim Anakin veya Resus'un cihazından kötü bir cihaza sahip. Çünkü video o kadar akıcı değil. Bilmiyorum, belki de aynıdır ama yani tecrübe diyorum hocam. Bence o ikisinin cihazı daha iyi. Çünkü bu adam daha iyi olsa o da daha akıcı gameplay yüklerdi bence.
剩余30 秒。
Hayda hocam, Reyna vs Reyna kaldı. Yapıştır. Niye öyle açık kuruyorsun ki la?
爆能器
Öyle açık kurarsan bak biraz şu hayatta beyin kullanmak lazım kanka. Onu öyle açık kurarsan gelir vurur. Arka tarafa kuracaktın onu. Yani tam açık kurarsan dedim, geldi diğer Reyna vurdu anasını satayım, 6-5 oldu.
力挽狂澜。
Çok açık kurdu yani. Hangi silahı alacak? Niye hiç Vandal oynamıyor onu anlamadım ben. Ha vallahi sesimi duydu. Oy Vandal desen de güzel. Tamam. Vallahi adam sesimi duydu anasını satayım. Bir Vandal al kardeşim. Vandal al, gerçek gücünü göster. Ama şu crosshair'ı da nokta yapsaymış daha güzel oynar aslında da ben anlamadım abi.
Şu Vandal deseni beni benden alıyor ama. Vandal deseniyle ilgili bir gameplay videoları gelecek yakında. Bilmiyorum abi ya. Sıkıldım ama sırf istiyorsunuz diye arkadaşlar yapıyorum. Vallahi bak sadece uzun video atmadan shorts atsam çok daha fazla izlenme, abone alacağız aslında ama öyle yapmıyorum işte. Siz sırf uzun videoları seviyorsunuz diye ben de uzun video atmayı seviyorum. O yüzden abi hani bir de 3-5 bir gelirimiz oluyor en azından dayı. Çünkü hani kendimizi YouTube'a verdik, hayatımızı YouTube'a adadık. 3-5 bir şeyler de kazanmak hakkımızdır diye düşünüyorum. O yüzden abi hani sırf uzun videolar benim işime de geliyor biraz. Sizin işinize de, siz daha çok sevdiğiniz için de uzun video atıyorum yani. Yoksa shorts atsam gerçekten belki de hani 2 ay üst üste uzun video atmadan shorts videosu yüklesem arkadaşlar çok rahat bir şekilde 10-15 bin aboneye geçeriz de uzun videosuz olmaz abi.
攻方获胜。
Ben gerçekten 2022 Haziran'dan beri YouTube'a normalde bak onun öncesi de var da YouTube hikayem çok uzun benim.
赛点。
Hani küçüklüğümden beri yaptığım bir iş YouTube. Ben 2022'nin Haziran'dan beri düzenli bu kanala her gün video atıyorum. Yani büyük sebepler oldu. Ülkemizde bildiğiniz gibi depremler oldu. Büyük şeyler oldu. O günler hariç onun dışında hiçbir şekilde mazeretim olmadan hani her gün video attım. Disiplinli bir şekilde ilerlemeyi seviyorum anlayacağınız. O yüzden bakacağız. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Biz Mayıs ayına giriyoruz değil mi lan? Aynen dayı, Mayıs ayına giriyoruz biz. Siz bu videoyu 30'unda izleyeceksiniz. Ondan 2 gün sonra Mayıs'a gireceğiz. Mayıs ayında full bir şekilde bir gün video gelecek, bir gün shorts gelecek. Bak video saatleri hafta içi 16.30'da uzun video geliyor. Saat 8.30'da da shorts geliyor. O şekilde ilerleyeceğiz. Bir ay boyunca full shorts ve işte uzun video atacağım. Bakalım shorts içerikleri nasıl olacak hocam. Hocam bir kör geldi bu arada. Yerinde attı körü de mermi değişemedi. Öleceğim belliydi çünkü kanka. Mermiyi biraz geç değiştin. Bu ne oynuyor lan? Dayı o nasıl dürbünü açıyorsun la? Kanka Allah'ım kafayı yiyeceğim, adamın oynayışa bak. Şu anda izliyor, başka birini izliyor bu arada. Bu ekip full dürbün açarak oynuyor dayı. Kur Spike'ı. Bizim deminki adam da böyle arka tarafa kursaydı Spike'ı belki alırdı eli.
还剩 一名。
Kanka sen iyi yaşadın ya o dürbünü açarak. Harbiden. Kazandılar mı lan? Helal lan size. Harbiden kazandılar. Helal olsun. Güzel gameplay'di bence. Adam galiba jiroskopsuz oynuyor. Güzel oynuyor yani hocam. Dostlar video bu şekildeydi. Güzel bir şekilde izlemiş olduk yine Valorant'tan yeni bir gameplay gördükçe zaten Valorant Mobile'den. Yani gözlerimiz fal taşı gibi açılıyor. O yüzden bu gameplay'i de sizlere izletmek istedim. Görüntü bulanıklığı için de tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın. Açıklamada kanalın sahibinin işte gameplay'in sahibinin linkini bıraktım. Oraya da gidip abone olabilirsiniz. Destek olabilirsiniz diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.